Yarışmada birkaç sıkıntı oldu ama ikinci yarışmada inşallah.
Yine sıkıntı olacak.
Yine sıkıntı olacak. Neden sıkıntı olacak? Ben kalede çok rahat değilim. Bulunduğum bölge toprak olduğu için saplanıp kalıyorum arkadaşlar. Rahat edemiyorum. Bir de çok fazla ısınmadım. Antrenmandan çıkıp geldiler antrenmandan. Selamlar arkadaşlar. Bugün yine müthiş bir yarışmayla sizlerle birlikteyiz. Bugün neredeyiz?
Menemen Spor'dayız.
Arkadaşlar alıştık, buraya geldik. İlk videoyu hatırlayalım. İlk videoda Tayfun ve Murat bizdeydi. Bizi çok iyi bir şekilde benzettiler. Çok güzel bir şekilde yenildik. Bunun rövanşı olacak demiştik. Hatırlıyorsanız eğer o videoda rövanş için buradayız. Ama bugün Tayfun ve Murat aramızda değil. Murat zaten transfer oldu. Tayfun tatilde. Biz de diğer arkadaşlarımızı çağırdık. Peki kim var yanımızda bugün?
Bekircan Sönmez.
Bekircan geliyor arkadaşlar. Bekir hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar Bekir ilk yarışmayı yapacak Umut'la birlikte.
Evet.
Ben iki tarafın kalesinde olacağım. Taraf tutmayacağım. Beni biliyorsunuz, ben hayatta taraf tutmam.
Asla.
Hayatta.
İlk yarışmamız ne? Two touch challenge yapacağız.
Bir açalım.
Ben topu atacağım. İki dokunuş hakları var. İkinci dokunuş şut olacak. Şimdi diğer bir konuğumuzu çağıralım. Kim?
Cem Çelik.
Cem Çelik geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin.
Evet.
Ee, harika.
Selamlar.
<laughs>
Havada kalmasın.
Nasılsınız beyler?
İyiyiz abi. Siz nasılsınız?
Heyecanlı mıyız?
İyi. Heyecanlı değiliz.
Heyecanlı mısın?
Yok abi.
Gram heyecanları yok. Yeneceklerinden eminler galiba, emin misiniz?
Bir şansınız yok abi.
Eminiz.
Bakalım kimin şansı yok. Hadi geçelim videoya.
Hadi geçelim hocam.
İyi iyi. İyi. Meydan okuduk da inşallah yeneriz.
Sıkıntı aga.
Göreceğiz bakalım.
Abi yenilirsek ben telif hakkı istiyorum.
Abi aman ha. Kardeşim zaten ha. Ha. Hey!
Eee üç oldu üç.
Saymam bunu. Üç. Oğlum göğsüne çarptı.
Üç dokunuş.
Ayağının önüne aldın üç. Bir de vurdun üç.
Üç mü öyle mi? Ben dedim mi? <laughs> Neyse tamam.
E tamam yeniden çekelim abi.
Bir daha yapsın mı?
Bir daha bir daha bir daha.
Bir daha yaptım bir daha.
Kanka vücuduna bir kere gidecek, ikinciyi topa vuracak.
Tek, tek kontrol. Öyle mi?
Aynen öyle.
Arkadaşlar bize böyle oyun mu öğreteceğiz anlamadım ki ya.
O zaman tek deseniz abi.
İkinci dokunuşun şut olacak.
Şut olacak, two touch.
Tamam at o zaman yolla.
Tekrar.
Yolla.
Tekrar replay.
Burayı çaktırma.
Allah yedik.
Bravo.
İyi. İyiyim can mıs mıs yap oğlum. Abi şu beyazlardan at bana ya, sarıları sevmedim. Sert olsun, sert istiyorum ben de.
Haydi sönmez. Haydi sönmez. O bunları sever. O buraları sever. Gel.
Buraya bravo gel buraya. Bak kötü oldu ama olsun. Gol, gol oldu. Gol abicim sonuçta.
Gol goldür abi.
bir sıfır. Say Murat.
Seyircilerimiz saysın ya.
İçeri girdi.
Bravo.
Saymaz. Abi ben Abi balonu tanımam.
Bu kadar basit olacağını beklemiyordum yani.
Kim var lan onu?
İkinci şutlar.
Kimi? Sever buraları ya. Olsun olsun olsun.
Abi sen bunları alma.
Şş, olsun abi olsun. Bana bak. İnan. İnan.
Gelecek şu an biraz.
Ne oldu? Ne oldu? Yerden mi istiyor?
At at ya kardeşim istediği gibi. Al daha ne olsun oğlum.
Değil mi?
Allah Allah ya.
Geçti saymam. Devam.
Devam ki.
Çek.
Yeah.
Ne oldu ya?
Örümcek ağlarını aldı.
Bunlar var mı abicim? İki.
Aga bu ne ya?
Kaç yaptım lan ben? Üçte iki. Üçte iki, üçte sıfır.
İki oldu. Bir tane vursam zaten.
Rahat. Bak bekle gelsin top. Al önüne şimdi. He?
Yapma.
Hey!
Maradona.
Hey! Hey!
Oğlum ayağım saplanıyor benim burada.
Neyse tamam olsun, var bunlar.
Buraya.
İzleyin. Görüyor musun hocam?
Sıkıntı yok abi.
Saplandım kaldım lan buraya.
Biz çok şeyler gördük abi. Biz çok şeyler gördük.
Oyna abi.
Ah be, olsun olsun.
Kontrol edemedim ki.
Olsun. Senin moral kaynağın burada.
Gel buraya.
Hadi sen Umut.
<laughs> Ne yapayım ben?
Var var. Dışarı.
Şimdi abi.
Bunlar günok musun be abi?
Sen beşte bir.
Öyle mi oldu?
Tabii canım beşi attın, şimdi sıra bende.
Beşte sıfır.
Hayır canım ya, ne demek?
Sıfır kardeşim. Gol atamadın sen. Gol attı mı o?
Abi ayıptır.
Attı.
Attı attı.
Aşırtma girdi ya böyle.
Abi ayıptır ya.
Girdi ya. Girdi, ayağın zemine takıldı ya.
Bakakalay. Bakakalay kimdi hocam?
Olsun olsun, nazar nazar.
Değil değil. Kum kum bırak kum.
Nazar abicim nazar.
Bura kum kum.
Bıktım ya. Amca tamam moral verelim de. Sen de biraz bir şeyler yap be abi.
İstediğim gibi kontrol edemiyorum ki.
Tamam hadi olsun olsun olsun.
Neyse abi sen bunları atma.
Hadi gel bir ünlüler. Oo.
Oo, üç.
Bir ünlüler. Niye söylemedin? Rehber bıraktın.
Ünlüler mi? Aha.
Ee, kafayla aldıysa dışarı gider bu.
Onunu. İyiydi.
İyi kontrol etsem.
Kaçta kaç?
Soluna vur abi. Altıda bir.
Altıda bir, beşte iki miydi?
Evet.
Evet.
O zaman altıda üç yapayım, yarı yarı olsun.
Beşte iki. Hadi. Oraya müzik koyarım.
Abi sen topu döndürerek mi atıyorsun bana, ne yapıyorsun?
Müzik koyarım ben o kısma.
Abi. Küfür etme bak, canlı yayın RTÜK var.
Bir şey olmaz abi, orayı keser herhalde.
Oraya bir şey ördek sesi
Kardeşim ben, ben
Duydum, ben de duydum
koyar ya.
biraz
Ö
o kısmı.
dinleneyim ya.
ördek ördek sesi koyarsın abi. Tak.
Ben biraz dinleneyim.
Geri kalan.
Aha.
Baba baba tamam abi.
Şimdi abi.
İyisin be abi. Kameralara oynama.
Taraf tutmuyorum.
Kale maşallahım var ha.
Abi yazıklar olsun, iki tane atabildim, altıda iki ne ya? yedide bir mi yaptın sen şimdi?
Yedide bir. Ben istikrarlı devam ediyorum ben.
Biraz kendime kızayım da. Eee.
Evet.
Oo.
Abi Golden Touch
Adam kontrol ettiğim sıkıntı yaratıyor.
Rahat ol oğlum diyorum sana.
Atamazsan bitiyor.
ödül yemek.
Kontrol edememesi lazım.
Çünkü ikisini at yeter. Diğerlerini atma abi.
Cezalı mı bu oyun?
Biz bittik aga.
Sakin. Dur oğlum dur bek.
Çık.
Son atarsam yeniyorum.
Girerse biter.
Kanka bak oğlum al onu iyice rahat ver.
Bitti zaten oyun bitti.
Hemen sen böyle yapıyorsun, vurmaya çalışıyorsun. Yo son son.
Bekir.
<laughs> At bitir.
Bekir atabiliyorsan at.
Finali, finali yapacağım abi.
Hadi.
Hayda.
Atabiliyorsan at.
Tamam hadi.
Madara olduk.
Aha iyi kontrol.
En sevdiğim toplar ya bunlar.
Güzel final.
Ben de izlerken hoşuma gidiyor.
Gaza geldim.
Bitti mi hocam?
Çok sertmiş.
Ne oldu?
İlk, ilk turu aldık.
Dokuzuncu şutlar.
Devam.
Devam.
Gelmedin mi daha?
Kaçırırsan biter.
Yenmedin mi?
Kaçırırsam biter mi?
Evet.
Ulan yendim diye sevindim ha.
Yani ikisini de atman lazım.
Kendi kendimi keseceğim yani.
Kanka ben kaçırırım, sıkıntı yok. Bana güven.
İkisini de atman gerekiyor, hadi.
Tamam hocam sen şöyle.
Sakin ol.
Oğlum sakin. Önce al önüne Umut. Heh şimdi.
Aa gol geldi gibi.
Gol bu. Vallahi iyi ya. Vallahi iyiydi.
İşte. Kaleye tutsa gol mü?
Atacak mısın?
Kale tutsa zaten gol ne?
Son mu son? Ciddi anlamda son.
<laughs>
Amına koyayım.
Bitti yarışma, bitti yarışma.
Pardon.
Olsun.
Abi şöyle at havadan istiyorsan buraya at ama.
Ben de bittim zaten.
Esselamu aleyküm. Bekircan Sönmez son dakika. Oh. Aa. Var kayıtları konuştuk. Aha bir daha at.
Abi kaleye geçmişsin ya.
Ona rövaşata, ona rövaşata iyi gider.
Kaleye geçmişsin, ben dedim yanımdasın herhalde.
Evet ben de oynayacağım değil mi artık?
Şimdi sen.
Kardeşim tebrik ederim.
Bunlar duyuluyor mu? Hepsi.
Yok. Çok uzak değil mi ama?
Hepsi duyuluyor.
Vallahi.
Maşallah var ya.
Yazık lan.
Ne oldu?
İlk yarışma bitti.
Ne abi şurada ayağımız kaydı.
Ben yendim. Winner winner chicken dinner.
Şu aynen ayağım takıldı da düştüm ben.
Evet.
Arkadaşlar ikinci yarışmaya geçtik. İlk yarışmayı her zamanki gibi yine
İlk yarışmada birkaç sıkıntı oldu ama ikinci yarışmada inşallah.
Yine sıkıntı olacak.
yine sıkıntı olacak. <laughs> Neden sıkıntı olacak? Ben kalede çok rahat değilim. Bulunduğum bölge toprak olduğu için saplanıp kalıyorum arkadaşlar. Rahat edemiyorum. Bir de çok fazla ısınmadım.
Bunlar hep bahane bahane.
Antrenmandan çıkıp geldiler antrenmandan.
Acele ettin. Fark ettin değil mi? Rahat ol. Bak şöyle bir.
Abi ben rahat.
Devam.
Tamam abi bak.
Kanka bu sarıya vurma vurma.
Sarı çok gidiyor ya. Allah'tan ikimiz de kötüyüz de.
Değişik bir şey.
Sarı alakasız gidiyor.
Ama at bakayım çatala. Oy bravo abi.
Bravo be kale. Hani hani sen hesaplanıyordun abi sen?
Bravo Alper abi.
Benim kaç oldu? Üçte bir mi?
Vallahi abi iyi çıkardı. Sarıya vurma oğlum. Oy. Umut hep zaman.
Sen açıkta sanıyorsun sen.
Umut hep zaman. Neler yapıyorsun? At oğlum. İşte bu.
Taşkın abi. Sana.
Yine gol yedik.
Abi sürtüldü mü?
Bir bire mi düştü?
Abi ben her vurduğumda sen başka bir yere sakatlanıyorsun. Nasıl?
Birbirine düşmedi ya, devam on tane.
Dörtte bir. Şey dörtte iki benim.
Hadi.
Bu iyiydi be. İyi.
Rüzgardan var ya.
Gel.
Vallahi rüzgardan falso aldım.
Dörtte iki, dörtte iki Cemo.
He?
Bak zor burada bak, iyi vuruyor burada.
Dörtte iki, dörtte iki.
Hemen hızlı hızlı at oğlum. Her bak sakin bak kaleye. Aynen.
Oo.
Allah seni lan.
Fena gittim.
Abi nasıl izlemek iyi mi?
Ya o kadar güzel ki. Film izler gibi izliyorum.
Başka top yok mu arkada ya?
Bana. Cemo yaz oğlum. Hep gol sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun oğlum?
Çok fenaydı var ya.
Altı sen alıyorsun. Abi bunu var ya, normal maçta da tutma şansları yok.
Altı selam ya. Ah be. Aman ha abi. Elinden kaçırayım falan deme.
Parmak var ya, o kadar acıyor ki.
Fark öne geçiyor hemen.
Cem için rahatlama fırsatı.
Hadi.
Cem sakin bak kalene. Aynen.
Bravo kale. Olmadı be.
Olur bunlar nazar.
Bunlar nazar nazar.
Bunları mı atacaksınız bana ya?
Bravo Hakan abi.
Çok kötü ya. Sarı toplar atma abi ya.
Cem at hadi farkı aç oğlum. Bak kalene aynı köşe.
Konsantre Cem Çelik.
Ya Allah.
Sakin ol.
Abi gol olsun yerden olsun.
Aynen.
Son şutlar mı?
sekiz oldu. sekize giriyor.
sekiz şimdi herhalde.
İyice konsantre oldu.
Sert vur ama.
Hadi.
Etrafına gülümsedi.
Sert vurursan gol olur.
Hadi kale.
Allah.
Ya.
Neyse hadi oğlum haydi.
Haydi haydi moral bozmak yok beyler haydi.
Haydi moral haydi.
Haydi haydi.
Hadi Cem Çelik.
Abi tribünler hiç var mı?
Oy.
Ben de.
Nabız aldık ama.
Aldık aldık.
Nabız aldırdı.
Haydi. Haydi Cem
Tamam
Atarsa biter.
Çelik.
mı, devam mı?
Haydi Cemo.
Atarsa bitiyor.
Yeter abi bu kadar. Biraz heyecan yaptırmışsın. Yaz artık şu çatalı hadi bakalım hadi haydi.
Sen kalksın bayağı gol ya. Bravo be.
Elinden kaçırdı gibi oldu dışarı.
Altından geçti ha, koltuk altından.
Dışarı biraz.
Son şut.
Kaleci kolunun altına kaçırdı.
Son şut geliyor.
Umut versene bana.
Abi atsana bir tane ben vurayım ya.
Bak işte merak inşallah gol atarsın.
Şöyle
Şöyle şöyle yirmi iki. İki oğlum. O ne abi ya?
Oğlum iki oğlum. Abi atsana bir tane.
Vuruyor musun abi?
Arkadaşlar yarışmayı kaybettik. Şimdi sırada penaltılar var. Penaltıları siz bir sonraki hafta izleyeceksiniz. Peki, tebrik ederim. Günümüzde değildik arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Yoksa daha iyi olurduk. Sen niye böyle bir sinirli söyledin ya?
Yok
Tebrik ediyorum.
Kardeşim dostluk kazandı,
<laughs> Dostluk
ne demek? Tabii
boş ver gel.
kazandı ya, boş ver.
tabii ki de.
Gel buraya.
Cem.
Menemen'de yenilmeye alıştık zaten.
Cem ayağına sağlık kardeşim. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar
Seyircilerimize abone olmayı unutmasınlar. Beğenmeyi de unutmasınlar.
Like atın abone olun.
<laughs> like atın, abone olun arkadaşlar. Cem'i duydunuz. Arkadaşlar kendilerinden birer tane imzalı formayı alacağım ve bunları size Instagram'dan göndereceğiz çekilişle. Bizi oradan takip etmeyi unutmayın.
O zaman penaltılarda görüşmek üzere.
Penaltılarda görüşürüz arkadaşlar.
Aha.
Abone olun.
Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Penaltıları biz yeneceğiz. Görürsünüz haftaya.
Geçin oraya.
Arkadaşlar Menemen'de çektiğimiz ilk videoyu nereye bırakayım? Şuraya. Şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.